Efendi'yi sizin gözünüzde farklı kılan şeyler neydi? Neleri farklıydı o abi? Nelerini farklı gördünüz mesela?
Şimdi tabii o başta da söylediğim gibi, yani Hoca Efendi'den en çok sizi neyi etkiledi? Hoca Efendi'nin bizi her şeyi etkiledi. Hoca Efendi diğerleriyle mukayese edilecek, yani hitap ettiğinizde Hoca Efendi ama baktığınızda Hoca Efendi değil. Yani şimdi Hoca Efendi diye sanatı temsil eden insanlara diyorsunuz. Ama şimdi yani sanat dünyası temsil ediyorsa, ticaretle alakalı meselelerde istişareniz varsa, ailevi meselelerde istişareniz varsa, çocuklarınızın ismine kadar soruyorsanız Hoca Efendi her şeyiyle demek ki farklı duruyor. Yani böyle adını koyamayacağınız ama farklarını fark ettiğiniz bir duruşu var. Onun için Hoca Efendi'ye yani diğerlerinden şurası farklı diyemiyorum, her tarafı farklı. Yani şimdi bir tarikat şeyhine bakıyorsunuz. Yani adam nedir? Dini, İslami hassasiyetleri var. Giyimi kuşamıyla ortaya çıkıyor. İşte müritlerine, efendim söyleyeyim, müritleri onları bir arada tutması, hitap ettiği şey belli. Fakat şimdi Hoca Efendi'ye baktığınız zaman interlandı geniş bir fikre sahip. Adam hayatın her tarafında var. Yani her şeyi sorabilir, her şeyi istişare edebilirsiniz. Hani şimdi bu benim bakışım, görüşüm değil. Ben bunları söylerken herkes kalben, fikren bunu teyit ve tasdik, doğru söylüyor diyecektir. Yani şimdi Hoca Efendi eğitim hayatında var. Hoca Efendi hicret Orta Asya, yani esnafın, tüccarın, sanayicinin, iş adamının Orta Asya'ya hicret etmesi, hicret ederken de ne yapacaklar? Orada bir tüyo veriyor. Yani diyor ki Hoca Efendi, direksiyonlarınızın başına birilerini koyun, oralara gidin. Oradaki Ayşeler, Fatmalar yeni bir oyuna gelmesiniz. Yani şimdi bunları ele aldığınızda bu cümlenin her bir kelimesi sıradan söylenmiş. Size hedef gösteren değil. Hedef gösterirken o işi nasıl yerine getireceğinizi de söylüyor. Ha ne diyor? Ya buradaki işiniz artık sisteme oturmuştur. Yani burada bir direksiyon var. Araba hazır. Adam ondan anlıyorsa direksiyonu arabaya kumanda edebilir.
Ha, oraya gideceksiniz. Siz orada yeni iş kuracaksınız. Orada ticari tecrübeye ihtiyaç var. Oranın şartlarını göreceksiniz. Halkın taleplerine bakacaksınız. Yani zemin araştırması yapacaksınız. Orada ticari tecrübe lazım. Ticaret erbabına yol gösteriyor. Ha, şimdi bunu dinlemeyen hiçbir arkadaş gittiği yerde muvaffak olamadı. Niye? Hoca Efendi'nin sadece gidin demesine baktı. Ama nasıl gidecekler? Meseleyi, cümleleri tahlil etmeden gittiler. Ne oldu? Şimdi ben Orta Asya'dayken bakıyorum arkadaşlar gruplar halinde. Daha hicret o zaman terü taze. Hoca Efendi devamlı gidin diyor. Arkadaşlara bakıyorum 10'ar kişi, 15'er kişi, 40'ar, 50'şer kişi çeşitli Türkiye'nin yerlerinden, şehirlerinden geliyorlar. Biz de orada yerleşmiş, bir şeyler yapmaya başlamış arkadaşların ticari müesseselerini gezdiriyoruz. Şimdi gezdirirken gelen grupların hepsinde ortak bir ifade var. O da şu. Ya sanki birileri bunlara konuşmuş, demiş gittiğiniz yerde böyle deyin. Abi evet, yanlış anlama da yani Hoca Efendi dediği için biz 30-40 kişi bir araya geldik, paraları koyduk. Bu öğretmen arkadaşı da başına koyduk. Burada bu ticareti götürecek. 1, 2, 3, 5 bir gün Van'dan yine bir heyet geldi. İçerideki başta grup sözcüsü arkadaşı da tanıyorum. Çünkü o zaman ben Van'a da gidip geliyordum. Van benim bölgemdi. Yani böyle hatırımın geçeceği bir arkadaş. Benden de belki birkaç yaş büyük. Aynen ben gezdirirken dedi ki abi yanlış anlama da dedi. Abi bizim ihtiyacımız yok da Hoca Efendi böyle dediği için böyle yaptık. Gerisini getirmeden bana bak lan dedim. Ağzına bir çakarım seni 2.80 uzatırım şuraya. Lan benim ihtiyacım mı var dedim. Ben 5 tane dev gibi hipermarket bıraktım dedim. 280 adam çalışıyor. Hepiniz dedim aynı şeyi söylüyorsunuz. Yani yanlış anlama da bizim ihtiyacımız yok da efendim söyleyeyim öğretmen arkadaşı, bu öğretmen arkadaşı ne yapacak dedim burada. Ve hiçbirisi muvaffak olmadı. Şimdi Hoca Efendi'nin sadece bir dini bildiği değil, hayatın her tarafında olduğu, donanımlı bir insan olduğu. O buraya liyakatiyle oturtturulduysa bilmediği şeyler ekstra lütfeden. Hani siz bildiğinizle amel ederseniz bilmediğinizi Cenab-ı Hak öğretir. E şimdi sanat dünyası değil mi? Bizim gazeteciler var. Yani bir Türkiye mozaiğinin bir çimentosu gibi oldu. Hoca Efendi'nin her tarafı ben yani gördüğüm rüyalarda da bakıyorum Hoca Efendi böyle şey popçularla birlikte oluyor. Diyorum ya adam ne yapıyor? Hoca Efendi herkesi konumunda kabul ediyor. Herkese yakın. Yani şimdi bizim levhalarımızda dönen bir yazı var. Gönlünüzde hiç herkesin oturacağı bir sandalye olmalı. Ne demek bu ya? Şimdi mesele şu.
Söylenen sözü anlama ve anladığını hayata geçirme. Bilgi hamalı olma kardeşim. Yani ne anlıyorsan onu göster, bir göreyim. Şimdi bizde insanlar bir işi yaptıracakları zaman, mesela ben dükkanın ön doğramasını yaptıracağım. Bir doğramacı geldi. Abi biz işte bunu yaparız, şu fiyata yaparız. Peki kardeşim senin ranseymanın var mı? Yani yaptığın bir iş var mı? Ben bir göreyim. Yani lafla peynir gemisi yürümez derler. Esnaf olarak biz neticeye bakarız. Kardeşim burada bir iş var mı? Hizmette de buna bakarız. Yani ben şimdi kendi kendime bakıyorum, ben başka bir yerde yapamazdım. Ya tarikatta yapamazdım. Yani benim girdiğim işte, yaptığım işte bir netice olması lazım. Yani ben bir ticaret yapıyorsam, bir parayı takla attırıyorsam neticede bir kar olması lazım. İşte bu hizmetin de semeresi vardı. Neticesini görüyor, elle tutuyorsun, müşahhas bir şey var. O zaman ne oluyor? Arkasından koşuyorsun. Yani insanların ticarette hırslanmasının sebebi budur. Netice görüyor tüccar. O zaman işini geliştiriyor. Görmese dükkanı kapatır. Evet. Onun için Hoca Efendi baktığın zaman her şeyiyle farklı. Ya dünyanın bir tarafına gitmek, papayla görüşmek, dinler arası diyalog. Yani şimdi Üstad Kastamonu layıkasında diyor, yani biz plan ve programını yaptık, gelecek zat uygulayacak diyor. Hani biz kışta acele ettik, kışta geldik, siz cennet azabı baharda geleceksiniz. Bizim bu yaptığımız şeyleri uygulayacak zat gelecek, işaret ediyor. Yani bizim bu risalelerden ne çıkıyor? Okul projesi çıkmıyor, yurt projesi değil. Ya sizin nasıl adım atacağınıza dair. Biraz önce Hoca Efendi söylerken sıradan klasik kelimeler, cümleler söylemiyor. Yani size bir hedef gösterirken o hedefe nasıl ulaşacaksınız? Onun o cümlenin içinde söylüyor. İşte nurlar da gelecek camianın, cemaatin rehberi hükmünde. Nerede, ne yapacağınız bütün bunlar da söylüyor. Yani ben arkadaşlara da diyorum ya kardeşim ben ilahiyatçı değilim. Ama velahin nurlara dayanarak fetva verebilirim. Çünkü üstadın girmediği yer kalmamış. Nasıl yatacağınızdan, nasıl yiyeceğinizden, hizmette nasıl hareket edeceğinize kadar. Şimdi ne diyor? Üstadın anahtar cümlesi nedir? Bu milletin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Kardeşim bu hikaye olsun, duvarlara asalım diye söylememiş. Sana bir hedef gösteriyor değil mi? Bu insanların hidayetine vesile olmak. Peki nasıl vesile kardeşim diyor. İnsanın hidayeti mevzuunda dinin direğini sarsmayacak seni harama cevaz veriyorum.
Hani Kur'an-ı Kerim'de ölmeyecek kadar haramlardan yeme. Diğer tarafta da insanların hidayetiyle alakalı meselede onu kurtarmak için. Ya şimdi itfaiyeci eri senin gibi yangını seyretmiyor ki. Adamın programı o ya. Yangın gördü mü adam direkt dalıyor, düşünmüyor. Benim nerem yanar? Şimdi sen bir eğer hizmet eriysen ya acaba olur mu? Yani bu böyle olur mu? Şöyle olsa o zaman bir şey yapamazsın kardeşim. Onun için nurlar senin daire sınırlarını çiziyor. Ha ama şunu da söylüyor şimdi. Şahsi hayatınız için fetva vermiyorum. Nasıl kış gününde yeniden bir pencere açılmaz, açık delikler tıkanır. Aynen haramın helale karıştığı dönemde de ben şahsi fetva vermiyorum. Yapamazsınız. Dinin sınırları içinde kalacak. Ha, hizmet mevzu. Tamam kardeşim. Gidip okullar açabilirsiniz. Oradaki insanlar gibi yaşayabilirsiniz. Direkt ana direkleri sarsmadan. Duvarları değiştirebilirsiniz. Renklerini boyayabilirsiniz. Fetva veriyorum diyor. Yoksa bunu hani laf söyleyelim biz, lafı güzel olsun diye değil. Bu adamlara bunlar söylettirilmiş. Hani deniyor ya, Mevlana gelseydi bu asırda Mesnevi yazmazdı. Risaleleri yazardı. Üstad o asırda gelseydi İmam-ı Gazali'nin asrında İhya-i Ulumiddin'i. Bunlar tesadüfi söylenmiş sözler değil. Şimdi Hoca Efendi ilahiyatçılarla alakalı da diyor ki arkadaşlar seleflerimizin ortaya koyduğu eserler devirlerine göre başımızın tacıdır. Ama biz İbn-i Zaman olmalıyız. Üstad diyor ki ben İbn-i Zamanım. Zamanı iyi okumak lazım. Ona göre neyse başındaki adam ne diyorsa ona göre hareket etmek lazım. Senin yeniden bir daha fetva vermene hiç gerek yok. Sen hizmetimizi nasıl geliştiririm bununla alakalı kafa kafaya verip, ha diğer tarafta Hoca Efendi'nin kurduğu ekipler, heyetler vardır. Gelecekte her şey yerli yerinde insanlar dinle, diyanetle tanıştığında kurallarını belirleyecek, şeriatını belirleyecek şeyler vardır. O ayrı mesele. Ben tamamen hizmet tandanslı konuşuyorum. Hizmetle alakalı söylüyorum. Anladığımı söylüyorum. Bu beni bağlar. Başkasını da bağlamaz. Ben buna göre hayat etmişim, şey yapmışım, icra etmişim. Hayatımı buna göre formüle etmişim. Buna göre yaşıyorum. Evet. Yani Hoca Efendi'ye baktığınız zaman Hoca Efendi hayatın her tarafında var. Sadece onu farklı kalan bir taraf değil. Yani sadece giyimi, kuşamı, ayakkabının boyası, pantolonun ütüsü değil. Her tarafta var. Evet.
Abi çok teşekkür ediyoruz.
Ya ben böyle görüyorum. Estağfurullah.
Estağfurullah. Sizin çok özel anılarınızın olduğunu düşünüyoruz abi. <laughs> Yani böyle unutamadığınız, bizimle paylaşmak istediğiniz özel anılar.
Benim o kadar çok özel anım var ki hanımımla yaşamam bile özel.
Onlardan yani başka yerde paylaşmadıklarınız. Evet, başka yerde paylaşmadıklarınız da olabilir.
Evet.
Paylaştıklarınız çok özel olan şeylere bizimle paylaşırsanız.
Evet. Yani şunu söyleyeyim. Şimdi bizim gençlik dönemimiz. Ben işte 24 yaşında falan hizmeti tanıdım. O dönemde hem sıkı yönetim var, hem televizyonlarda böyle dini gruplara ait menfi propaganda var. Onun için ailelerin de <clears throat> dini gruplara karşı çocuklarını kaptırmama hassasiyetleri var. Ben onu benim babamda da ailemde de görüyordum. Benim rahmetlik babam yani yer yer böyle hissettiği şeyleri ortaya koyuyor. Onlardan uzak durmamı, yani hiç kimseye bir şey vermememi, parada dinle alakalı tasarruf etmememi, yani böyle hep mercek altında kontrol ediyor. Efendime söyleyeyim. Onun için de genelde hep mesafede duruyor. Bunun zararlarını bana söylüyor. Ben de öğrendiğim şeyleri, hani babam, bir de tabii biz böyle otoriter bir aile yapısından, erkeğin her şeyi olduğu, böyle İslam'la alakası olmayan ama Müslümanlık kabul edip kültürel bir Müslümanlık aile yapımız var. Kültürel. Kültürel. Benimkini de ben değiştirdim yani şu son 7 senedir biraz araştırdım, baktım. Baktım ki benim hiç aile yapım, hanımıma muamelem, çocuklarımı yetiştirme tarzım hep anadan babadan tevarüs etmiş. Çünkü böyle evliliklerde erkek babasını getirir, kadın anasını getirir, devam eder. Ama İslam'da var mıdır, yok mudur? Çünkü bizde İslam anlayışı, İslam deyince namaz, niyaz, bir de şimdi hizmet mensupları, hizmet dini. Yani hizmet din değil. Hizmet dinle tanışmanın bir yolu. Onun için babam öyle otoriter bir insandı. Ben de çok endişe ederdim. Arkadaşlar da babam hayattayken hizmetle alakalı falan böyle dükkana gelmezlerdi. Bir şey söylenecekse ben böyle dükkanın önünden geçer veya bir arkadaş alışveriş yapar, bana bir şey söyler. Böyleydi babam, yani böyle çok otoriter bir adamdı. Öyle bir yapısı vardı. İçi gönlü böyle değildi ama sevgisini gösteremezdi.
<clears throat> Neyse babam hastalandı. Son dönemde şeker hastalığı da vardı. Bacağındaki yaralar iyileşmiyordu. Orada bizim eve de yeni bir doktor gelmişti. Belki bir hastanede asistandı. Ben de bizim çocuklardan ikincisi yeni doğmuştu. Anam yardım için geliyordu. Evimiz çok yakındı. Yani hemen aramızda belki 5-600 metre vardı. Bizim oturduğumuz evle babamın oturduğu ev arasında. Annem de yardım için gelmişti hanıma. Kardeşim aradı. Dedi ki abi acele gel dedi. Babam seni çağırıyor dedi. Tamam geliyoruz dedim. Hemen işimiz bitiyor. Yani bir iki dakika geçmedi. Tekrar aradı. Dedi ki abi acele babam seni çağırıyor. Anneme dedim ki ya anne gidelim, herhalde mühim bir şey var. Bir geldim baktım babam hastaydı, işe de gelmiyordu. Evde yatıyordu ama yani öyle çok kalkamayacak gibi falan bir hasta değildi. Biraz ayağındaki o yaralardan dolayı falan farkında olmuyordu. O kasada otururdu. Oturma masası vardı. Biraz da dükkan çok büyük, ahşap bir yapısı vardı. Onun için genelde masanın altına bir ızgara ısıtıcı koyardı. Onu da fark etmez, hissetmezdi. Ayağı yanardı. O ayağı çok geç iyileşirdi. Gene böyle yanmıştı, evde yatıyordu. <clears throat> Oradaki doktoru çağırmışlar herhalde. Ben içeri girdim, baktım babamın yüzü bembeyaz. Yani gerçekten bembeyaz. Ne oldu dedim. Dedi ki abi işte yukarıdaki doktor geldi. Babamın yarasına baktı. Dedi ki bu kangren olmuş. Bacağını kesmek lazım. Babam bunu duyunca dedi birdenbire bembeyaz. Neyse biz hastaneye götürdük, yatırdık. Efendime söyleyeyim. Babamda bir de şeker var. Bir de hassas bir insandı. Birisinde bir şey olsa gelene gidene artık dükkanda sorardı. Biraz üre değerleri yüksek çıkmıştı. Babam şekeri bıraktı. Bu defa gelene gidene üreyi soruyordu. Hani insan diyelim ki fazla şeker yese o gün o güne ait kanda şeker değerleri yükselir. Babam da o gün eti biraz zannediyorum fazla yemiş, üresi yükselmiş. Şeker tahlili yaptırmaya gittik. Üre 1-2 puan yükselmiş. Babam şimdi kafayı taktı üreye. Ankara'da gitmediğimiz uzman profesör kalmadı. Hatta birisi dedi ki evladım dedi, senin babayın böbreği benden sağlam dedi. Sen bunu başka bir yere götürme dedi. Ama babama anlatamadım. Hassas bir insandı. Sonra işte bu hadise olunca hastaneye yatırdık. Fakat babam bacak kesilecek meselesini kafasına takıyor. Böyle biraz da sinirli yapısı vardı. Şekeri bir türlü dengeleyemediler. Bir bakıyoruz şeker 80'e düşmüş. Bir bakıyoruz 800'e çıkmış. Doktorlar dedi ki ya iş yapamıyoruz. Yani 28 gün falan yattı hastanede. Orada bu iniş çıkışlar bu defa böbreği bozdu ve babam gerçekten üre oldu. Yani üzerine düşe düşe kader öyle hükmetti, öyle tecelli etti.
Orada hastanede son günlerinden biraz işte yani son gün deyince vefatından bir hafta evveldi. Arkadaşlar ziyarete gelip gidiyordu ama dediğim gibi önceleri çok mesafeli, hiç kabul etmiyor, bilmem ne yapmıyordu ama biraz ölüm satı mahili onun da şeyini biraz da ben artık anlatıyordum sanki gördüğüm şeyleri. Baba işte akşam birisi çıktı şöyle dedi böyle dedi. Yani birisine hamlederek Risale-i Nur'lardan onun da hoşlanacağı şeyleri anlatıyordum. Biraz öyle gönlü falan yumuşamıştı, daha böyle şeydi. Ziyaretçiler gitti. Dedi ki oğlum kapıyı kapat dedi. Sana bir şey söyleyeceğim. Dedi ki evladım dedi bana hakkını helal et. Ben dedi çevrenin dolduruşuna geldim. Sana hep muhalif hale aldım. Ama inandım evladım senin etrafında güzel insanlar var dedi. Devam et dedi. Senin yolun doğru yol dedi. Şimdi bu benim babamın ifadesiydi. Ben Hoca Efendi'ye de söylemiştim. Sonra bizim Akın Bey'in babası Akın Bey'le tanıştık. Daha sonra Akın Bey ve Orta Asya hatıralarını anlatınca Orta Asya'ya gitme şeyi oraya gitti. Akın Bey ortada olmayınca bu defa Ali amcayla biz ilk telefonda dediler ki çocuklar, sekreter kız dedi ki efendim sizi Ali İpek diye birisi arıyor. Tabii biz şimdi gıyabi isimleri biliyoruz. Bağla kızım dedim. Dedi ki Mustafa Bey ben Ali İpek dedi. Buyurun efendim. Akın İpek'in babası. Buyurun efendim size nasıl yardımcı olabilirim? Dedi bizim çocuk 2-3 gündür ortalıkta yok dedi. Mecliste sizin adınız geçiyor dedi. Dedim efendim biz sizin çocuğunuz da haftada bir gün bir hadis doktoru hocamız geliyor. Dinimizi öğrenmeye çalışıyoruz ama çok güzel bir çocuk yetiştirmişsin. Tebrik ediyorum sizi dedim. Dedi ya bizim bu Akın'ın dedi yüzü çok yumuşak dedi. Yani okulcular geliyor evet diyor, yurtçular geliyor evet diyor. Şimdi kime evet dedi bilmiyorum dedi. Evet dedim efendim gerçekten Akın Bey'in yüzü çok yumuşak. Okulculara evet diyor, yurtçulara evet diyor. Dedi nasıl yardımcı olabilirim efendim size dedim. Dedi ki ya keşke dedi ben seni önceden tanısaydım ama çocuk gitti dedi ya. Dedim efendim şimdi bu mecliste bir şey oldu. Karadeniz taraflarında bir piknik yapacaklardı. Biz Orta Asya'ya ilk Karadeniz'den gitmiştik. Sarp kapısından otobüsle. Ben de onu kastederek dedim efendim Karadeniz taraflarında bir piknik yapılacaklardı. Bana da teklif ettiler de ben hani esnaf olduğum için hani cumartesi pazar gideyim de ben 3-5 gün 7 gün gidemem dedim. Zannediyorum onlarla gittim. Keşke dedi senin daha önce tanısaydım ama çocuk gitti dedi. Neyse biz artık Orta Asya'ya gittik. Akın Bey de babası biraz işte bankadan para falan kullanıyordu. Tabii ilk böyle mesafeli duruyordu. Baba, abi babam bankadan para kullanıyor, şöyle yapıyor. Benimle geldi bir ay falan dedim ya bak kardeşim sen ne olursa olsun babandır. Sen bu işin geleceği sana ait. Senin orada olman lazım. Zor ikna ettim, gönderdim. Ben de oradan biraz projeler falan alıyordum. Babasıyla biraz dostluğumuzu ilerletelim diye. Ali amca böyle bir proje var, Türkmenistan'da ortasını açıyordum falan. Biraz oradan şeyler anlatıyorum derken Ankara Sanayi Odası Türkmenistan'a bir ticari ziyaret düzenledi. Devali devletle görüşeceklerdi. Geldiler. O günkü biz de beraber olduk, görüştük. Ben de akşam bir fırsatını buldum. Dedim ki efendim bizim burada bir okullarımız var, gezsek. O zaman üniversitemiz de var. Türk Üniversitesi. Oranın eğitim binası Türkiye'den gelen efendim materyallerle yapılmış. Çok güzel, hakikaten öyle görkemli bir binaydı. Fakat arka taraftaki yurtları tabii o zaman bütün Orta Asya şantiye haline gelmiş. Türkiye'den tırlarla alçısına kadar, çünkü yok. Alçıya kadar oraya gidiyor. Bir arkadaşın ifadesiyle artık tırlar Orta Asya malzeme taşımaktan yoruldu. Çünkü her taraf şantiye haline gelmiş. Eski binalar devlet veriyor, siz tamir ediyorsunuz. Onun için her taraf böyle şantiye haline gelince okul yapıldı, üniversite, fakat yurtlar için imkan yok. Orası da, yurtlar da çok böyle pejmurde, perişan, bağışlayın, hayvanı koysanız bağlayamazsınız öyle. Yani az şeyler yapılmış rutuşlar ama yani yatırılacak gibi değil. İşte orayı gezdirirken Ali amca o heyetteki sanayici iş adamlarına beni işaret ederek dedi ki ben bu adamı tanırım dedi. Bu adamın hiçbir şeye ihtiyacı yok dedi. Hıçkırarak ağlayıp dışarı çıktı. Ben hemen arkadaşlara cep telefonu uzattım. Dedim ki hemen Akın Bey'i arayın. Neyse Ali amca sakinleşip içeri girdiğinde dedi ki evladım <clears throat> ne ihtiyaç varsa liste yap, ben bunların hepsini göndereceğim dedi. Dedim efendim Akın Bey telefonu aldı. Evladım endişe etme dedi. Ben Mustafa abinle beraberim dedi. Yavrucuğum dedi, senin alnından öpüyorum dedi. Seni tebrik ediyorum evladım dedi. Çok güzel işler yapmışsın dedi. Bu adam muhalifti, bilmiyordu. Televizyonlarda siyah kara propaganda vardı. Onun için aileler çocuklarını kaptırmamak istiyorlardı. Ama yapılan işleri gördüğü zaman da ve dönüyorum tekrar. Ertesi gün sabahleyin Ali amca rahatsızlandı. Hemen biz uçağa bindirdik. Türkiye'ye gitti. Ali amca aradan zaman geçti. Bir ay falan geçti. Bizim birader aradı Türkiye'den. Dedi abi Ali amca rahatsızlandı, hastaneye yatırdık. Hemen bilet aldım. Türkmenistan'dan Türkiye, İstanbul, Ankara. Direkt hastaneye gittim. Ali amca geçmiş olsun demek için. Baktım bir şeyde odada yatıyor. Özel odası, kolunda serumlar böyle Ali amcanın. Melek anne de başında, içeri girdim, selam verdim. Sesi duyunca hemen aşina bir ses, toparlanmak istedi. Kalkmaya yeltendi. Melek anne hemen, Ali ne yapıyorsun sen dedi. Bu tarihi sözü söyledi.
Dedi ki hanım, bu insanlara ayağa kalkılır. Bunlar bizim gerçek dostlarımız. Evet. Gördüklerinde, bildiklerinde, meseleye vakıf olduklarında her ehli vicdan bunu söyleyecektir. İşte alim olan Feridül Ensari de 2008'de ruhunun ufkuna yürüyen faslı alim, ben onları görmeseydim inanmazdım diyor ya. Ben gördüm, gözlerim beni aldatacak değildir diyor ya. Onlar sahabinin, Efendimizin onların içinde olma konumu istisna edildiği zaman bu insanlar bu asırda sahabinin iz düşümü gölgesidir diyor. Evet, yani bu hizmet, bu camia, cemaat, kim nasıl bakarsa baksın. Bu benim görüşüm değil. Hoca Efendi'nin söylediğini de söylemiyorum. Hoca Efendi İzmir'deki vaazında Efendimizin aynı şey. Onların içinde olma konumu istisna edilirse sahabiden farkınız yok. Sizin farkınız şu olacak. Siz onları hep önde göreceksiniz. İşte bu edep farkınız olacak. Ben bunu söylemedim. Dışarıdan bir alim zatın bu camiaya, cemaate bakışını söyledim. Evet. Burada
Abi çok teşekkür ediyoruz.
noktalar. Ben teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Bu hizmet mirasının hizmetkarlara ulaşmasında ciddi bir payınız var. Allah razı olsun, güzel işler yapıyor.
Estağfurullah.
Bunlar hizmetin datasıdır. Bunların bilinmesi lazım. Hiç olmazsa hani biz sahabinin hayatı muhafaza edilmeseydi biz onları dinleyip din adına kaybettiğimiz şeyleri kazanamazdık. Eğer bu asırda da bu insanlara sahabi benzetmesi yapılıyorsa, gelecekte yeniden insanlar dinde uzaklaştığında bunları dinleyip seyredip yeniden ellerini dine yapıştıracak, sıkı tutacaklar. Belki elleriyle değil, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dediği gibi dişleriyle tutacak. Çünkü el bırakabilir ama diş bırakmaz. Tuttuğu şeyle birlikte gider. Onun için ben teşekkür ediyorum. Güzel işleri yapıyorsunuz. Allah rast getirsin. Zaten sizler bizim beklentimizdiniz. Asırlar boyu gelenler elleri alnında sizin şafağınızı beklediler ve sizler geldiniz. Allah'a hamdolsun. Her birerlerinize çok ehemmiyet veriyorum. Çok ama çok ehemmiyet. Çünkü sizin yokluğunuzu gördük. Şimdi varsınız. Hani parayı kendi kazanan adam öyle kolay kolay israf etmez. Ama kazanmayan insan savurur. Onun için birileri bu cemaatin bir ferdiyle alakalı bir şey söylese içim kan ağlıyor. Söylemesin ya, söylemesin. Biz ceza makamı değiliz. Ceza makamı da, mükafat makamı da Allah. Biz vazifemizi yapalım. Öyle düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Katılan olur, katılmayan olur. Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Güzel işler yapıyorsunuz.
Bizlerden de çok razı olsun abi. Allah razı olsun. Bizi kırmadığınız için de özellikle teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Yayınımıza bağlandığınız için.
Allah rast getirsin. Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun abi.
Değerli izleyiciler, bugünkü yayınımız burada sona eriyor. Misafirimiz Mustafa Fidan abimizdi. Kendisiyle hizmet anılarını konuştuk. İlk hizmet tanışıklığı, hizmetteki geçen yaklaşık 50 yıllık ömründe unutamadığı anılarını konuştuk. Başka bir yayında görüşmeden, buluşmadan önce demeden önce yayınımıza, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.